Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bu aralar en eğlenceli hayvanlar bahçede ördekler. En çok video bunlara çekiyorum şu an. Beni eğlendirdiği gibi inşallah sizleri de eğlendiriyordur. Aşağı tarafa gidersem inşallah kazları da çekerim. Anne kedi de gelmiş dolaşıyor buralarda. Şimdi birazcık ekmek atalım bakalım. Ne hallere girecekler. Nasıl koşa koşa gelecekler hep beraber izleyelim. Gel. Jet gibi geliyorlar. Öbürleri daha görmedi. Ekmeği çok seviyorlar. Renkleri de böyle biraz biraz değişmeye başladı. Kuyruklar uzadı. Hafif şu sarı tüyleri beyazımsılaşmaya başladı. Daha kanat yok. Kanatları büyük ihtimalle çok geç çıkacak. Renkleri de bazıları açık böyle kahverengimsi, bazıları da zaten siyahları belli oluyor. Ekmek kuru olduğu için daha tam koparamıyorlar ıslanana kadar. Biraz sonra pirana gibi parçalayacaklar. Elden ele gidiyor. Gaga renkleri de açılmaya başladı. Önce siyahtı, büyüdükçe renkler oturmaya başlıyor. Artık bırakıyorum. Akşama kadar burada dolaşıp keyif edip geliyorlar. Buğdaya da hala alışmadılar. Koydum, akşamdan koydum. Geri sabaha öylece kalıyor. Civciv yemi de almadım artık. İnşallah gelişimlerini etkilemez. Şu an için dışarıda dolaştıkları bir de yedikleri ekmekle büyütmeye çalışıyorum. İçlerinden böyle birkaç tane iri olanlar var. Büyük ihtimalle iri olanlar erkek. Çünkü kafa gaga bayağı iri. Diğerleri daha böyle kibar, sevimli duruyor. Erkekler çirkinleşmeye başladı diyebilirim.
Bugün ekmeğe pek böyle rağbet etmediler. Demek ki karınlarını dışarıda doyurdular. Ama o da yeterli gelmiyor. İlla ki yemle takviye yapmak zorundayım. Buğdaya alışsalar benim için de onlar için de kolay olacak. Ekmek sürekli bulamıyorum. Bahçeye gelirken yolda denk gelirsem alıyorum. Özellikle de bunlar için alıyorum çünkü yoksa aç kalacaklar. Vakitleri doldu mu akşam kendileri eve geliyorlar. Kümesin içeri hani bazen kapısının önünde bekliyorlar, bazen de giriş yeri var. Oraya girip bekliyorlar. Akıllı hayvanlar. Bunlar da yeni kazlar arkadaşlar. Biraz yabaniler. İnsana çok alışık değiller. Daha yeni yeni böyle sakinleşmeye başladılar. Çok böyle yanaşamıyorum. Böyle yemle falan yeni yeni kandırmaya başladım. Tabi tavuklar izin verirse. Bunlar da arkadaşın da artık hayvan beslemiyor. Satmak için bana gönderdi. Benim de yer anca müsait. Benim gazlara karışmıyorlar. Ayrı dolaşıyorlar. İsteyen olursa bunları da Sivas'tan almak isteyenler varsa satabiliriz. Şu gri olan babaları, hemen önündeki alacası çok olan, of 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 of, ortalık karıştı. Bir erkek, bir dişi, 3 tane de yavrular arkadaşlar. Benim gazlar pek böyle hayvanlara dillik vermese de kendi hallerinde dolaşıyor zavallılar. Benimkilerle benim yavrular aradaki farkı görebiliyorsunuz. Gelin gelin canavarlar gelin.
Benimkilerin de aşırı derecede gürültüleri olmaya başladı. Bahçede adım attıkça peşime düşüyorlar. Şimdi şunu öbürleri görmeden şunları çekeyim göstereyim dedim ama pek fırsat vermediler. Şu baştaki alaca dişi arkadaşlar. Bu tavuğa saldıran babaları. Şu 3 tane de yavrular. Benimkilere göre bayağı ufak kazlar. Benimkilerden ayrı koyuyorum çünkü gece onlara işkence ediyorlar kapalı olduğu zaman, dışarıdayken zaten yanaşmıyorlar. Ayrı ayrı dolaşıyorlar. Bunlar da tavuklar. Bazıları tüye girdi, bazıları hala yumurtluyor. İki tanesi yeni gurk olmuştu. Mevsim bayağı geç. Zaten gerek de yok gurka ama ısrarla çoğalmak istiyor ama bu kadar tavuk yeter de artar bile. Tavuklarda da bir tane tepeli vardı. O geçen ölmüş. Ne oldu bilmiyorum. Sapasağlam tavuktu. Sabah kümesi açtığımda sollukta ölüsünü buldum. İşte keller, tepeli horoz, kel tepeli. Bu sene pek şenlikli olmasa da gene de eğlenceli oldu. Daha yeni böyle baharın gelmesini beklerken, gazların yavru çıkarıp yumurtlamasını beklerken zaman bayağı geçmiş. Daha sonbahar geldi, yavrular büyüdü. Zaman çabuk geçiyormuş. Bu da filik gazın yavrusu. Daha yeni böyle şekle girmeye başladı. Saçakları da çoğalır mı bilmiyorum. Ama böyle artık tamamen yetişkin gaz şekline dönüştüler. Bunun da tüyleri uzadı. Epeydir böyle kavga dövüş yoktu. Ta ki erkekler liderlik kavgasına başlayana kadar. Benim seçtiğim şu iki tane, üç tane gri açık renklerden birini bırakmayı düşünüyorum. Bunlar bayağı güzel gelişti. Şekilleri de renkleri de güzeller. Neredeyse bana diklenecekler. Daha bunların arasında seçim yapamadım. Bir tane diğer tarafta var. Hepsi de çok güzel gözüküyor gözüme. Bakalım artık nasip şans hangisinden yana olacak.
Şurada da ekmek yiyen var. Bayağı tombul geliyor bu tarafa doğru. Artık hangisini seçerim bilmiyorum. Şöyle siyahlardan da güzel erkekler var ama siyah diye pek renklerinden dolayı onlardan seçmeyeceğim. Gene görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.